Kebap da lazım, yemeği şimdi.
Evet. Şimdi bunlar kalsın, zor şey.
Yakın mı oraya? Yakın, yakın. Pınarbaşı değil mi?
Cihan evet. Buyurun. İnsanların kendilerini yetiştirmeniz, artı karşılıklı sevgi. Diyorlar ki, görücü usulü evlilik mi yoksa...
Buraya geldik arkadaşımla ilk defa. Bu tirit yemeğini denemeye geldik. İlk defa yiyorum. Arkadaşımın önerisi.
Beğendin mi peki?
Beğendim, çok güzel.
Tirit öncelikle her gün taze simit, sade, Kastamonu'ya özel alınır sabahları. Bayat olmaması lazım. Soğuk olduktan sonra sabahları her gün elle güzel bir şekilde elimizle böyle şey yaparız, kopartarak. Bıçakla kesinlikle olmaz. Daha sonra kemik suyu sabahları saat 9'dan itibaren 11'e kadar kaynama süreci vardır. İlikli dana kemiği. Ondan sonra yoğurt var, kıyma ve en sonunda tereyağı. Bu şekilde aşaması olur. İlikli dana kemiği, onun kemiğin verdiği yağ oranı çok önemlidir. Eskilerden gelmesi ve kalitenin hiçbir zaman bozulmaması. 953'ten gelen bir müessese. Bu padişahlık dönemine, Osmanlı'ya kadar dayanıyormuş rivayete göre. Makul bir seçenek olarak görülüyormuş yemeklerin arasında. Tercih ediliyormuş Osmanlı zamanında uygunluktan dolayı. Ama şu anda o şekilde değil yani. Turizme de hitap ediyor. Hani sabah, öğle, akşam istediğiniz zaman tüketimi oluyor. Kıymamız diğer kıymalara göre farklı. Dana kıyma tabii ki ama görsel olarak da farklıdır. Müşteriler sorar hatta rengi yeşil olması vesaire bunların. Tabii bunlar meslek sırrı. 1953'ten geliyor. İlk başta bahsettiğim gibi.
Büyük babamın bir ustası varmış. İşi başlatan o. Daha sonra büyük babam rahmetli oldu 10 yıl öncesinde. İkinci kuşak olarak o geçiyor. Şu anda babam yapıyor. Üçüncü kuşak o şekilde devam ediyor.
Biz şu tek işte.
Reklam yapmadan bu kadar rağbet görmesi güzel bir şey.
Yo, bizim çok 953'ten beri işletmemiz açıktır. Şu anda üçüncü kuşak. De ustadan babadan gelen bir müessese. Eski bir tarihe sahibiz. Sabahları 9 gibi falan kemik suyu kaynıyor. Şimdi sabahtan bir çatlatmak gerekiyor işte erken saatlerde kaynaması için suyun. Sarımsaklı yoğurt, kıyma, tereyağı bunlar malzemeleri. Yöresel bir tat, güzeldir yani. Sarımsaklı yani sarımsak hafif, çok değil öyle. Ama sade yiyende de sade yoğurt var. Sarımsaksız güzel olmaz yani. Sarımsak olması lazım. Tarihimiz var, eski olmamız. Yani bir de çizgiyi bozmadık hiç, lezzeti. Yani eski müşterilerimiz hala devam ediyor. Aynı tatta olduğunu söylüyorlar.
Abi siz şöyle gelirseniz ben de bir video alayım, hikaye yapayım.
Sen dördüncü jenerasyonsun değil mi? Sen dördüncü kuşaksın o zaman.
Sinan Bey'de falan. Sanayi şeyi taşınıyor.
Paylaşım da sizde.
Kastamonu'nun geçmişten günümüze gelen damak tadını taşıyan, halihazırda Kastamonu merkezimizde eskiye yönelik tatları sürdürebilen nadide bir mekanda bulunuyoruz. Burası dededen toruna kadar gelen ve Kastamonu'nun Kurtuluş Savaşı'nda, İstiklal Savaşı'nda hiç düşmana basmadığı halde en fazla şehit veren il olması münasebetiyle evlerde kalan analarımız, nenelerimiz, bacılarımız o zaman kıtlıkla mücadele esnasında evlerinde artan, bayatlamış diyelim, eski ekmekleri, eskinin tabiriyle somunları bu şekilde tirit olarak yaparak günün nimetini çoluğa çocuğa sunuyorlardı. Şimdi öyle olunca evlerde yapılan bunlar bu bir gelenek haline geldi. Ondan sonra şehir merkezindeki esnaflarımız o zaman Pek restoran tabiriyle ettiğimiz zaman şu anda pek nadirdi, yoktu. Böyle birkaç tane tesis vardı ve buralarda aynı tadı, evdeki tadı aynı buralarda almaya başladıkları için buralarda da bu tatları tatıyorlardı. 1953 yılından bu tarafa Kastamonu'ya özleşmiş, Kastamonu tabiriyle kel simit dediğimiz simitlerin tereyağla, insan yöresel olarak tereyağla, yoğurtla, şeyle bir buluşturarak yaptıkları bu tirit nadir. Kastamonu'da her yerde bunu tam anlamıyla yiyemezsiniz. Ama en güzel yapılan mekan burası. Tabii ki burası şu anda aşağı yukarı üçüncü kuşak. Üçüncü kuşaktır üretim, burada hizmet vermeye devam ediyorlar. Bu tat Kastamonu'nun olmazsa olmazlarından bir tanesi. Bunun üzerine hikayeler, şarkılar, türküler de yazılmış. Amanine yandım, tridine bandım. İşte bunlar buradan çıkıyor. Çünkü aman ne yandım derken o zaman kıtlık döneminde savaşta olan erkekler amanine yandım, ondan sonra onlar yokken evde tirit yaparak tridine bandım. Bu şekilde hikaye gelişmiştir. Böyle tatları geçmişten geleceğimize taşıyacak nesillerin yetişmesi. Şu anda üçüncü kuşak olarak sağ olsun, bazen geliyorum, arada bir sık sık gelmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim damak tadımız, gencin de buna iştahlı olarak burada üçüncü kuşak olarak sahip çıkması beni mutlu ediyor. İnşallah gelecek nesillerde bu taşınır. Bu tat her yerde olmayan bir tat. İllerde tirit diye bilinir ama esas tiridin hası buradan çıkar. Buradadır yani. Ben Kastamonu'ya geleceklerin böyle mekanlarda yöresel olarak bu tatları tatmasını tavsiye ediyorum. İnşallah bu tat ömür boyu sürer. Kastamonu'da yazın kuyu kebabı, pilavlı kuyu kebabı, kışın da bu tiridi yaparlardı. Zaten bu tirit genellikle soğuk mevsimlerde yenen, işte dediğim gibi kıtlık zamanda beri yapılan bir ev yemeğiydi. Bunu burada sürdürüyorlar. Buraya herkes gelsin, tatsın.
Tamam.
Dedim ya.